Merhaba arkadaşlar. Bugün 19 Mart 2022. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün size yaptığım bir tane şırıngalı silah göstereceğim. Gerekli malzemeler: bir adet şırınga 2 cc'lik veya 5 cc'lik. Şırınganın ucu ve dikkatli olun çünkü çok sivri bunun ucu. Bir adet silikon, bir de yan keski. Önce şırınganın ucunu silikonla, daha doğrusu yan keskiyle silikondan çok az bir şey keseceğiz. Şırınganın ucu kadar. Yani biraz uzun. İşte ondan sonra şırıngayı dikkatlice buna batıracağız. Dışarıdan çıkmayacak şekilde. Tam ortadan. Ondan sonra su çekeceğiz şırıngaya. Ondan sonra şırınganın ucunu takacağız buna. Ve babam şimdi gösterecek nasıl atılacağını. Çok sert olduğu için babam gösteriyor. Arkadaşlar şimdi
şu şekilde sıktığınız zaman hızlıca atacak.
Ama aniden atabilir. Hemen atabilir yani.
Silah <laughs> bozuk çıktı.
<laughs> Bence bu TikTok videosu oldu. <laughs>